Sıfır. Hadi karizmatik adam. Arkadaşlar karizmatik adam bir şato gönderecek. Ben onu yayına alacağım. Hepiniz de doğru karar verin. Bakalım o mu karizmatik, ben mi karizmatikim? Hadi. De hadi. Ama dikkani babu, kendine güvenmişsen bileyim mi? Asil adam sen at. Hadi asil adam. Hadi kurbana çavete. Biruçkine. Biruçkine asil. yüz yirmi sekiz dolar nerede abi? Ben bir türlü o ne ne yüz yirmi sekiz dolar ver. O ne bileyim nerede o. Allah Allah. Sanki yedizdim. Seni Berlin'de gördüm. Lo ne Berlin'i lo? Gerizekalı, ben zorla İstanbul'a gidip geldim seni Berlin'de gördüm. Berlin açı. Berlin açı. Ne Berlin'i? Berlin'de benim ne işim var? Emin ağa kerdetene. Lo bira kerdetene, bira bergir detene, bira kanter detene. Maçı matemera de bey. Bir kafede ruta misto. De noy meri lav. Yeter ya. Yemin ederim yeter, beni verem ettiniz ya. Vallahi billahi dedim evimde oturayım beş dakika böyle insan gibi yayın açtım, sizinle sohbet edim. Evet merhaba be kerdetene, bergir detene. Sevgilim geldi. Sevgilim hoş geldi sevgilim. <laughs> Sevgili Mekke'yim bu. Biri ismini kocam yapar, biri sevgili yapar. Asi kırk dört dört yüz iki hoş geldin Bremen. Ah. Arkadaşlar gerçekten ben çay çok severim. Emin Ağa hoş geldin Emin Ağa. Emin. Emin abi iftar oldu mu? <laughs> İftar olalı yıllar oldu dedi, iftar oldu. Yine kerektir. Hafta sonu evde misin? Evet. Yok. Pazar günü evde değilim. Pazar günü benim nöbetim var yirmi dört saat. Ben yarın evdeyim. Keradı tennu. Lo haberi İban atmayın lo. İban atmayın, benim moralimi bozmayın lo. Yemin ederim burada birkaç kuruş para kazanıyoruz, onu da içine sıçmayın lo. O İban atar, o diğer yayından çıkın, o diğer hediye atmayın. Bu nedir ya? Yeminle benim moralim bozuluyor ya. Yemin ederim ya, sevgilim geldi. Sevgilim geldiyse oradan bir tane yat göndersene bir görelim ya. Urfa'nın gülü Emin Ağa. Eyvallah Bremen. İbrahim Tatlıses hani şeyi öpüyordu ya. Mancı, Mancı otuz hoş geldi Mancı. İbrahim Tatlıses kimi öpüyordu arkadaşlar? Seda Sayan'a. Aynen ben de sana o şekil öptüm. <laughs> Ama Bremen bana öpücük atmayın la. Kurban açavı velo. Öpücük atıyorsun valla ben kendimi kaybediyorum. Kur'an-ı Kerim kendimi kaybediyorum. <laughs> Ay. Ay. Dudağın ruj mu? Yok valla ruj değil. Ne kerek dedim, dudağım ruj değil, ruj mu? Ama ben niye ruj süreyim ya? Mehmet Faruk daha da Mehmet Faruk. Mehmet Faruk daha da ya. Daha da bavek ya.
Gel bu çay doldur, gel gel. Gel bu çayı doldur. Hala Yahya yarış iptal oldu ya. Hala Yahya bize inikon hazırlamıştı. Sen ellerinden öperim Hala Yahya. La gel çay doldur lo. Gel lo. Emrimi koy bana lo. Lo valla ben bir İstanbul'da rahat ettim yemin ederim. Karizmatik adam bize lo, lollipop gönderiyor. <laughs> Karizmatikliğin de bitti senin. <laughs> Ay. Ay. Daha hadi. Hadi bunu dök. Bunu dök çabuk ben çay doldur. Dök sıcak suyla bir bardağı çalkala. Çocuğu vurma. Abi vurmuyor vurmuyor. Çocuğa emir veriyorum. Diyorum ki bana bunu getir şunu getir. Vay karizmatik adam. Kafruto. Yanlarda jilete vurmuş ama kendine güvenmiyor. Benle yayın açamıyor. Birini yayın al. Birini yayın alalım. Evet arkadaşlar birini yayın alalım. Kimi alalım, kimi alalım, kimi alalım? Gökmen, Gökmen'i yayın alalım iki dakika. Gökmen. Oo, ahlen, ahlen Karslı Caner. Karslı Caner hoş geldin Brahim Delal. Karslı Caner. Caner. Ay. Caner hoş geldin Caner. Caner ben bugün moralim bozuldu. Yayın açtım biraz iyi oldum. Sana cevap vermedim. Senin ellerinden öperim Caner. Lütfen bana kızma Caner. Keradetten o Caner. Keradetten o. Ta emrimi kal. Ya bacım ben çocuğu niye vurayım ley? Çocuğu niye vurayım? Ben çocuğa emir veriyorum ha. Ben vurmuyorum ha. Allah Allah. Allah Allah. Karslı Caner bana bir yat gönder. Benim moralim bozuk Caner. Bana bir yat gönder bir neşem yerine gelsin o Caner. Daha hadi lo. Hadi Caner. Hadi omuzumu düşürme Caner. Etli puru iç. <coughs> Etli puru kuvvette baba. Keradetten ne? Vallahi billahi la. Vallahi billahi sen ne biçim insansın ya. Ya yeter ya. Yemin ederim yeter ya. Ya biraz insan ol ya. Yemin ederim ben burada erkekliğimden utanıyorum ya. Sana karşılık verince vallahi erkekliğimden utanıyorum ya. Ama sen kendinden utanmıyorsun ya. Sen rezil bir kadınsın ya. Ya bir git ya. Git ya. Urfa'yı batırdın. Lo ben Urfa'yı niye batırayım lo? Ben belediye başkanı mıyım? Ben vali miyim? Emniyet müdürü müyüm? Ben Urfa'yı niye batırayım? Niye batırayım Urfa'yı? Benim kendi borcum yok. Ben Urfa'yı nasıl borç altına koyayım? Lo tu kimine kerey la? Yemin ederim eşek gibi adamsın sen ya. Urfa'yı batırdın. Türkiye'nin yüz karası. Bu ne biçim kelime ya? Ya sen ne züppe bir insansın ya. Lan yavrum ben soyguncu bir insan değilim. Geri zekalı ben soyguncu bir insan değilim. Ben soyguncu bir insan olsaydım ben her gün yarış yapardım. Ben her gün yayın açardım. Bak ben belirli saatlerde yayın açıyorum. Saat ondan on ikiye kadar. ondan ikiye kadar yayın açıyorum.
Bak canlı yarışma bile yapmıyorum. Çok nadir. Bile değerli dostlar olsa değerli ha bak. Değerli dostlar olsa ben açarım. Yoksa ben yayın açmam. Ben yarışa girmem. Niye gireyim? Her dakika onunla girim, bununla girim. O beni yesin, bu beni yesin. Ben teneke olurum ya. Teneke olurum ben ya. Rezil olurum ben ya. Rıdo! Rıdo demere belgine ki baba Rıdo lo. Keradattan Rıdo. Rıdo emre mi hayra bara gola baba. Ellerini de açmış.